Selam, Zeynep ben. Bir süre önce bu seriyi kaydetmeye başladım. Bu seriden kastım da adına Gidemediğim Yerlerin Haritası dediğim bu podcast serisinden bahsediyorum. dört beş bölümde stokladım açıkçası ama paylaşmadan önce birkaç arkadaşıma dinletip fikirlerini duymak istedim. Hemen hemen hepsinin yaptığı eleştiri aynıydı. Çok güzel, burada bir kitaptan bahsetmişsin, bu filmden bahsetmişsin, tatlı, akıyor ama bunları neden anlatıyorsun ve neden senden dinleyelim? Sen kimsin ki <laughs> gibi bir takım rencide edici sorularla karşı karşıya kalınca bir sıfır bölümü yapmak istedim. Burada biraz kendimden bahsedeceğim. Kim olduğumdan, bu seriyi neden yapmaya karar verdiğimden, burada ne yapmayı planladığımdan. Yani dinlemek zorunda değilsiniz. Tıpkı bundan sonraki bölümleri de dinlemek zorunda olmadığınız gibi. <laughs> Ama şey demeye getiriyorum, yani mevzu bahis olan bir kitap, bir e, film, bir içerik yok burada. Sadece bir günlük sayfası gibi düşünebilirsiniz. Çok kısa kendimden bahsedeyim. Daha sonra biraz işin duygusal kısmına gireceğim. yirmi dokuz yaşındayım. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunuyum. Daha sonra film ve dramada, dramatik yazarlık alanında yüksek lisansımı tamamladım. Şu anda yazarlık yapıyorum. Tiyatro oyunları yazıyorum. İşte senaryolarım var, öykülerim var. Böyle çok küçük yaşlardan beridir yazarlık işiyle haşır neşir olan, bu hayali gerçekleştirmek için çabalayan biriyim. Ama şu son birkaç ay benim için biraz zor geçiyor. Çünkü yirmili yaşlarım bittiği için ister istemez epeydir ötelediğim bir sorgulamanın, bir yüzleşmenin içinde buldum kendimi. Peki neydi bu? Bir olay vesilesiyle ortaya çıktı aslında. Uzun zamandır emek verdiğim, çabaladığım bir şey tam oluyor dediğim noktada en az bir sene daha ötelemek zorunda kaldım. Bu çok saçma bir şekilde beni garip bir yere soktu. Yani daha önceden de bunu çok defa yaşadım aslında. Biraz hayatımın özeti gibi bu. Benim hep çabayı ortaya koyarım, üstüme düşeni yaparım ve olmasını beklediğim noktada olmaz ve ben tekrar başa dönerim. Biraz bu, bu döngüyle geçiyor benim hayatım ama bu sefer kendimi çok toparlayamadım. Yani ikna olamadım yeniden başlamam gerektiğine. Bunun sebepleri üzerinde düşünüyorum şu günlerde. Ne beni tekrar başlamaktan alıkoyuyor? Aslında bu yola neden girdiğimi unuttum galiba. Sıkıntı bu <laughs> temel olarak. Çünkü bir şey için mücadele ettiğinizde, bir yere ulaşmak için bir yola girdiğinizde ister istemez işin içerisine çok fazla etken giriyor. Ne bunlar? İşte belki bir takdir görmek istiyorsunuz. Belki sadece görülmek istiyorsunuz. Ya da maddi manevi bir karşılığı olsun istiyorsunuz yaptığınız şeyin. İster istemez bir title oluyor bu ve orayı, o title'ı edinmek için yapmanız gereken şeylere, karşılamanız gereken yeterliliklere o kadar çok odaklanıyorsunuz ki bunu niye yaptığınızı unutuyorsunuz bir noktada. En Bariz bu şekilde anlatabilirim. Ve ben bir yerden sonra evet bu kadar emek veriyorum, çaba harcıyorum, zaman harcıyorum ama bunu neden yapıyorum? Yani bu bu kadar önemli bir şey miydi benim için? Bu kadar çok şey ifade ediyor mu? Gibi bir noktadayım. İnsanlar hayatlarıyla ilgili böyle biraz daraldıkları, <laughs> bunaldıkları zamanlar genellikle sahip olduklarına tutunması, işte e, neler başardığına odaklanması beklenir. Ya da işte belirli inançlar geliştirmişsindir farkında olmadan. Belirli yargıların vardır hayatla ilgili ve onları değiştirmen gerektiğini, belki yıkman gerektiğini ve yenisini yapman gerektiğini söyler insanlar. Ya da benim tanık olduklarım bu yöndeydi şimdiye kadar. Ama benim fikrim biraz farklı. Ben yeni bir tane yapmaya çalışmak değil de biraz geriye dönmek gerektiğini düşünüyorum artık. Geriden kastım da çocukluk dönemini kastediyorum. Çocukken olduğumuz kişiyi kastediyorum. Bana bunu düşündüren şey bir anı oldu. Bana ait bir anı ama hatırlamıyorum. Bir iki sene önce annem anlatmıştı. Bizimkiler çalıştığı için ben çok küçük yaştan beridir okula gidiyorum. İşte kreşte olmalıyım, dört yaşında falanım. İlk gün gitmişim okula, işte masal saati varmış. Öğretmen kitaptan sınıfa hikaye okuyor falan. E, ilk gün okey gitmişim. Ama ikinci gün gittiğimde yine masal saati geldiğinde yani şey demişim ya bu ne, her gün her gün siz mi anlatacaksınız? Bugün de ben anlatacağım deyip ben anlatmışım. Öğretmen de tamam olur sen anlat demiş. Yani kim bilir, Allah bilir ne anlattım, hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum zaten. Ama bu anıyı dinlediğimde çok şaşırdım. Çünkü bana ait değil gibiydi. Başka birinin anısı gibi. Şeyi çok düşündüm. Şu anda asla o cesareti gösteremem. O kadar özgüvenli değilim. Bana o zaman bu özgüveni veren neydi? Muhtemelen onu gerçekten yapmayı istiyor oluşumdu. Yapmayı seviyor oluşumdu. Başka bir şey kafamı karıştırmıyordu yani. O halime çok imrendim. Tekrardan öyle biri olmak istedim. Bunun üzerine neleri yanlış yaptığımdan ya da bana ne oldu? Yani ne oldu da böyle biri olmaktan vazgeçtim gibi bir takım sorgulamalara girdim. Bunun üzerine şeyi fark ettim. Aslında çok da farklı değilim. Sadece böyle olmamam gerektiğine inanıyorum. O kararı verecek veya o kararın arkasında duracak yaşta değildim bu tercihi yaparken ama artık öyleyim. Biraz bunu fark etmem ve bu işi neden yapmayı sevdiğimi hatırlamam gerekiyor gibi. Çocukken de şu anda da genellikle evde ve yalnız vakit geçiren biriyim. Bundan keyif alıyorum. Yalnız vakit geçirmekten kastım da genellikle bir şeyler okumak, izlemek ya da yazmak oluyor. Bu yaşam pratiğinin kendisini somut olarak görmek ve biraz sahiplenmek istedim galiba. O yüzden bu podcast serisini yapmaya karar verdim. Bu bir süredir benim aklımdaydı ama hep böyle bahanelerle öteliyordum. Korkuyordum çünkü beceremeyeceğimden. Birazcık da utanıyordum, çekiniyordum. Ama sonra bunun da anlamsız bir kaygı olduğunu düşündüm. Bu anının etkisiyle. Girdiğim bu dönem artık biraz kendimden de yoruldum yani. <laughs> Yap artık, hani bir şey yapıyorsan yap ve olmuyorsa da olmuyordur gibi bir düşünce. Ne diyordum? Ben neden yazarlık yapmak istiyordum? Bu neydi? Benim için anlamı neydi? Ve ben sonra nasıl değişti ki tanımı? Şu anda bundan keyif alamıyor noktasına geldim. Temelde aslında konu benim hikayeleri sevmemdi. Sadece onları anlatmayı değil, yazmayı değil, dinlemeyi de çok seviyordum. Ve genellikle dünyaya karşı çok yüksek bir merakım vardı ama bu merak genellikle hikayelerle giderildi hep benim için. Yani dünyayı hep hikayelerden öğrendim. Benim için ifade ettikleri çok başkaydı. Şey tartışmaları olur ara ara, işte kurmaca okumanın e, gerekli bir şey olup olmadığı ile ilgili. Nefret ediyorum bu tartışma. Bunun bir tartışma konusu olmasından bile nefret ediyorum. Çünkü gerçekten çoğu kavramı, çoğu duyguyu, çoğu toplumu ben e, onlar hakkında hikayeleri okuyarak öğrendim. Burada da farklı bir şey yapmayacağım aslında. Belki sinemadan, belki edebiyattan, belki başka alanlardan hikayeleri konu edineceğim ve onlar hakkında konuşacağım. Ve bu yola neden çıktığımı biraz hatırlamaya çalışacağım. Peki neden ismini Gidemediğim Yerlerin Haritası koydum? Ondan bahsedeyim. Sebebi şu, tüm bu yazarlık meşgalesinin yanında bir de seyahat etme hayalim vardı. Yani yirmilerimde daha aktif, daha enerjik ve daha çok seyahat eden biri olmak isterdim. Bunu kendim kontrol edemeyeceğim sebeplerden dolayı gerçekleştiremedim ve gerçekten saf bir yerden üzgünüm bu konuyla ilgili. Çünkü hani bir harita vardır. Ee, siz bir yerlere gittikçe o haritanın genişleyeceğinden, büyüyeceğinden eminsinizdir. Ama benim o harita yıllardır büyümedi. Böyle mıh gibi olduğu yerde duruyor. <laughs> Ve çok canımı sıkıyor bu durum. Ama gidemediğim yerlerin haritası bu liste gittikçe uzuyor, büyüyor. Çünkü ya bir ekran ya bir kitap vesilesiyle ya da bir sohbet esnasında belki yeni bir şeylerden haberdar oluyorum ve buralara gidemiyorum. Yine de bu tabii beni merak etmekten alıkoymadığı için e, bu merakımı da yine hikayelerden gidermeye çalışıyorum. O yüzden bu ismi vermek tatlı bir fikirmiş gibi geldi. Yani belki fiziksel olarak hareket edemiyorum ama hikayeler aracılığıyla hala bu seyahatleri gerçekleştiriyorum gibi. Belki sen de bir yerlere gidemiyorsundur. <laughs> Belki o yerlere birlikte gidemeyebiliriz. <laughs> O yüzden burada temelde dediğim gibi ilgimi çeken konularda hikayelerden ve hikaye anlatıcılığından bahsedeceğim. Umarım keyif alırsın. Umarım bana eşlik edersin. Şimdilik kendim hakkında söylemek istediklerim bunlar. Bir sonraki bölüm görüşürüz diye umut ediyorum.